Değerli Elazığ kamuoyu, malumunuz olduğu üzere son günlerde ilimize üstün yetenekli bir kardeşimizin atanmasıyla alakalı gerek Elazığ basında gerekse ülke medyasında çeşitli spekülatif haberler çıktı, eleştiriler, tepkiler oldular. Tabii bizler Elazığlılar olarak, özellikle de basın mensupları olarak eleştirmeye alışık bir kültürden geliyoruz. Bu eleştirileri en çok yapan biri olarak ben bu kez eleştirisel olarak değil de tebrik çiçeği göndererek yapılan bu atamayı kutladığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, tabii bu e, milyonlarca insanın, gencimizin işsiz olduğu bir ülkede böyle paraşütle gelip e, Elazığ'da devleti temsil eden e, tepe bir kurumda böyle bir göreve e, layık görülmesi e, eleştirilmekten ziyade bence takdir edilmesi gereken bir konu. Dolayısıyla ben hem ilimize gelen İbrahim Enes Somyürek kardeşimizi hem de bu atamayı gerçekleştiren e, vali yardımcımızı, vali yardımcımız diyorum çünkü Sayın Valimiz bu atamanın yapıldığı dönemde Elazığ'da görevinin başında değildi, Ankara'daydı. E, ayrıca atamada dahili olan siyasi kademelerdeki herkesi yürekten kutluyorum. Tabii çiçeği biz e, tebrik e, şey olarak gönderirken içini boş göndermemiz de uygun olmazdı. Değerli Somyürek'e yazdığımız mektubu da ben kamuoyu merak eder düşüncesiyle buradan okumak istiyorum. Sayın Som, Somyürek, yaklaşık altı yüz bin nüfuslu Elazığ'da Sayın Valinin kalemi mahsusasına liyakatli kimsenin olmadığını kanıtlarcasına yapılan bu kıyak atama neticesinde ilimize katacağınız katma değerler için her geçen gün kan kaybeden ve adını adalet ve kalkınmadan alan iktidar partisinin adını adam kayırma partisi olarak değiştirdiği algılarına neden olduğunuz için, milyonlarca gencimizin K P S S kapılarında umutlarını taze tutarken onlara jet hızıyla atamanın nasıl yapılacağını gösterdiğiniz için, bir insanın aynı anda birkaç önemli ve büyük görevleri de aynı anda yapabileceğini dünya kamuoyuna gösterip gençlerimize prototip olup ilham kaynağı olduğunuz için, Devlet adamlarımıza siyasi nüfuzunuzu kullanarak yapılamayacak bir atamayı yaptırıp onların da ufkunu açarak bürokratik kariyerlerine yeni bir ivmeyle başarılmayan başaran bürokratlar ödülüne namzet konumuna getirdiğiniz için zat-ı şahanelerinizi zat-ı devlet kutluyor, hatta ve hatta önemle kutsuyor, yeni görevinizde başarılar dileyerek Türk kamuoyunun yeni haberdar olduğu üstün ve başarılı yeteneklerinizden bu şehri ve atamanızın yapıldığı andan itibaren size ve bu atamada dahli olan herkese dualarını eksik etmeyen bu aziz şehrin aziz insanlarını mahcup etmemenizi temenni ediyorum.